Oğlum bana o adam vermez.
Size geçin karşıya. Geç karşıya. Bak, aç burayı hadi. Şöyle bırak. Şöyle
Burada çok büyük bir vurgun var. 550 milyar, amcaoğlunun 4 trilyon.
Ne zaman verdin?
Bir ay önce. Güvenilir esnaf, çok eski esnaf, güvenilir esnaf. Yani bize bankanın sağlam durum, güven alarak yılların esnafı dedik. Altın olarak dursun, değerlensin dedik orada. O yüzden verdik orada. Başka bir şey değil yani. Devlet büyüklerinden yardım istiyor. Bir şey yap. Hukuk olarak şeyimizi başlattık. Akşam ifadelerimizi verdik. Yani paraların ödenmesini, başka bir şey değil. Biz burada mağduriyetimiz giderilsin. Biz haraç istemiyoruz, borç istemiyoruz. Yani verilen hakkımızı geri versinler. Başka bir şey değil. Bugün git, yarın gel. Bugün git, yarın gel. Hiçbir paramızı alamadık yani.
İçeride
Ufak kart verdik. Ufak küçük kart verdik. Başka bir şey yok. İmzalı kart verdik.
Herkesin imzalı kartı var zaten.
Ve bunu herkes biliyor. Orası Akbank 2 idi. Yani
kart.
Bir göstersene, bize doğru
böyle kartlar verdi bize.
Kart.
göster. Göster, bana doğru, bana doğru göster.
Sigara içiyorsun ya, olmaz.
Bana doğru göster. Bak buraya, buraya bak.
Arkasını da çevir abi. Mustafa kendisi söylüyor, inkar etmiyor. Ben Ali'nin elemanıyım, çalışanıyım diyor. Ama Ali bunu inkar ediyor. Benim 5 yıl önce Mustafa her şeyin bitti diyor, yalan. Yalan konuşuyor. Öyle bir şey yok. Mustafa kendisi söylüyor, elemanı kendisi söylüyor. Ben Ali'nin elemanıyım diyor. İnkar etmiyor ama Ali bunu inkar ediyor. Yalan söylüyor. Burada düpedüz burada dolandırıcılık, başka hiçbir şey yok.
İsim soy isim alabilir miyim abi?
Sırf dolandırıcılık bu. Burada vatandaşı mağdur etmek, başka hiçbir şey değil. Kesinlikle. Burada insanlar Ali'ye güvenerek, Ali'ye inanarak götürüp eleman Akbank 2'ye para verdi. Başka hiçbir şey değil. Ne olmuş bu?